Çile bülbülü, çile bülbülü, çile
İzliyor musun sen Kemal'i? Ha hayır.
Hayır Kemal.
Hayır Kemal mi bunun adı? Evet adam bilmiyorum. Püh. Vallahi bilmiyordum. Öğrenmişim. Yayıncı yazıklar olsun. Ne yayınlıyor? Kemal abi izlemen. Bak ne yayınlıyor cevap verememiş ya. Cevap verememiş ya ne yayınlıyor. Oğlum şurada güzel bir şekilde açıklasana ya bizi siz.
Sen nasıl açıklardın?
İzle bir ya derdim.
O da adam da aynısını yapmış. Niye
Bir, bir izle bakalım derdim. Doğru tamam doğru. Siz teşekkür ederim sağ ol.
Aha ne kadar da güzel bir papatya lan.
Vallahi YouTube Nidali yazdım. En çok şey aratmışlar. Nidali ayak yazmışlar. Ablacım zaten ben bir gün şu yayında kalkacağım ayağıma. Çık kalkacağım ayağıma. Kalkacağım ayağa. Çıkaracağım ayağımı. Sokacağım ağzınıza yani en sonunda. Gerçekten bana bunu yaptıracaksınız ya. Gerçekten YouTube'da böyle bir arama var. Gerçekten. Yani neden ki? Nidali konfeti patlatıyor. Nidali düştü. Nidali ayak. Yani hiç de Nidali gülüyor. Nidali mutlu. Nidali ağladı. Nidali üzgün yok. Olur mu? Olur mu? E olur mu?
Bitmiyor aga, doğum günleri bitmiyor. Herkes yazın doğmuş. Gerçekten sırayla herkesin doğum günü. Ama Özge'nin de doğum günü ayrıydı.
E tabi.
Ayrı.
Güzeldi.
O kutlanırdı.
Ali'nin doğum günü var dokuzunda.
Siktir Boş ver
Sikeyim Ali'yi.
Ben de dalmak Ama
İnanılmaz bir kulak ağrısı yapmaya başlıyor. Buraya kadar gelmişken...
Çok özür dilerim var ya, o kadar boş anıma geldik.
Aga be.
Çöldüreceğiniz testi sikeyim.
Tıklasana abi, ne oldu? Tıklasana abi.
Al amına koyayım, al.
Bu prizi çekince ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor ya?
Prizi çekince ne oluyor biliyor musun? Bak bak. Bilgisayara gidiyor.
Çek bakayım.
Evet.
Bak sen sabahtan beri Özge'yi darlıyorsun. Vallahi seni şikayet edeceğiz abi.
Ben bir şey demem, evet dedi, kendi evet dedi. Ben zorunlu mu bir şey mi dedim?
Özge sen rahatsız mı oldun?
Ya Oğlum, sen e, rahatsız mısın onu bir söyle.
Leblebi.
Ay bırak yalasın işte.
Yalamatanlar seni alıp da gidenler oldu. Ruhumu senden soranlar oldu. Seni benden kıranlar oldu. Allah yardım et Allah. Allah sabır ver Allah. Leblebi. Oh.
Hasta ha, iyi değil ya.
Siktir git buradan.
Şu an iyi değil bence.
Buradan.
Samimiyetimle söylüyorum, çok eğlendim. Sen bana makama, sen bana makama bana mı?
Oo, bunu ben bunu sen şunu ben.
Hadi.
Bu ne sıcak amına koyayım, yandık.
Ah.
Salak salak şeyler atmayın ya. Yapmayın oğlum böyle şeyler.
Oğlum şimdi adamın adını yazınca TikTok bulmaca çıkarıyor. Şimdi bunun için bir zeka lazım yine. Bak böyle adam kaybederler. <laughs> Bunu kim çözecek şimdi? Lan bu ne? Biz buraya... Lan! Lan bu ne?
Abi ya. Şaka mısınız siz? Nasıl bu eli verebiliriz ya?
Ya bak şov yapma, ananı sikerim senin lan şimdi. Şov yapıyor bir de kızarmış gibi ya.
Oo, oo.
Benim oğlum sakattır.
Tam mı sokacağım? Ya öyle olmadı. Şunu alayım direkt ağzıma amına koyayım ya. Allah Allah. Böyle mi? Böyle mi sokacağım? Ananı sikeyim. Girmiyormuş öyle.
Atakan Özel beşte gönder. Bu mesaj Medusa Samet'e özel bir frekansta gönderilmiştir. Gülerse zeki, sessiz kalırsa zengin, küfür ederse ipne olduğunu kanıtıdır.
Orospu çocuğu beni yönetemezsin. Sen ananı sikerim abi.
İpne amına koydum ipnesi.
Ah, kızdım ama.
Neon ultine de karakter sadece şunu yapıyor ya.
Amına koyacağım senin var ya. Onu da sikeyim. Doşin.
Abi.
Merak, merak etmeyin.
Al bismillah.
Geri gittim orospu.
Ay ay ya uf, çok güzeldi ya. Çok güzel ses kastım ya.
Anasının
Bir tane yorum gördüm. Adam şey istiyor. Ekipte kim varsa başlığa yaz diyor ama nedenini ne biliyor musun?
Ne?
Ha, Eray varsa izlemeyeceğim diyor.
Because I need the bitches.
Senin ananı sikerim orospu çocuğu, ne demek istiyorsun lan sen?
Dediğini anlıyorum biliyor musun? Sadece
Oha amına koyayım. Niye oğlum orospu? <laughs> Oğlum bir saattir niye İngilizce konuşuyoruz? Herkes Türk olmuş.
Pembe mi? Pembe olan her şey güzeldir kanka.
Çok mutsuzum demiş ayısıyla. Ah lan. Yok lan mutluyum yazıyormuş amına gözümü sikeyim ben. Devam edelim.
Niye F P S iki, niye F P S bir? Baba dur şimdi adama karışmayın işte ya. Allah Allah. Vurmayın yüzüne adamın, adam yaratıcı bir şey yapmaya çalışıyor. Alamamış işte, render alamamış belli ki.
Yo, V S'nin kalitesine göre düzenlemiş videoyu.
Uuu,
Enes niye şimdi Cyber'la aynı anda diss attı?
Ne bileyim.
Aynı anda. Bazen de lazım Enes'im, yerlerini bilsinler, doğru mu?
He.
Aa mı?
He aynen. Devam et videoya.
Dur bir dakika.
Üstünü gösterir misin bir? Masaüstüm değil ki, laptop benimki. Masaüstünü mü göstereyim?
Şaka yap. Hayır ya. yok, yok.
Dur dur daha Başlangıçta böylesi devamını da merak ettim.
<laughs> Çocuk şoka girmiştir amına koyayım.
Savunucular kazandı.
Delay var mı yayında abi?
Yok, sıfır delay.
İyi, ghostluyorum ben o zaman.
Ya sikerim amına koyarım ya, böyle bir şey mi var kanka? Nasıl yani ya? Beraber yoldaştık, arkadaştık, maç kazandık ya.
Beni duy, beni gör, beni anla, beni banka gibi son. Bana kız, beni üz, bana söv, beni babam gibi döv. Beni al ya götür ya da göm ya da eve dön. Bir sazım, bir sözüm, bir yanım, Veysel gibi kör. Boşum doldurma yok.